Değerli öğrenciler merhaba. Üçüncü sınıf matematik problemleri, her güne bir problem. Ayşe sekiz raflı kitaplığının her rafına on üç kitap koymuştur. Elinde on sekiz kitap daha kaldığına göre Ayşe'nin toplam kaç kitabı vardır? sekiz raflı bir kitaplığı var Ayşe'nin. Her rafa şöyle diyelim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz raflı kitaplığı var. Her rafa on üç kitap koyuyor. on üç, on üç, on üç, on üç, on üç, on üç, on üç ve on üç. sekiz raflı dedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurayla beraber sekiz raflı kitaplığına her bir rafına on üçer kitap koydu. Elinde on sekiz kitap daha kaldığına göre bunlar dizmiş. Elinde on sekiz kitap daha kalmış. Artı on sekiz kitap. Ayşe'nin toplam kaç kitabı vardır? Ayşe'nin toplam kaç kitabını bulmak için önce on üç rafta, sekiz rafta on üçer adetten kaç kitap olduğunu bulmak gerekiyor. sekiz raf var. Her bir rafta on üçer kitap var. O zaman ne yapacağız? on üç çarpı sekiz yapacağız. Çünkü sekiz raf var. Her birinde on üçer kitap olduğu için. Çarpalım. Sonra ne yapacağız? Onu da söyleyelim. Bulduğumuz sonuca on sekiz ekleyeceğiz. Neden on sekiz ekliyoruz? Çünkü elinde on sekiz kitap daha kaldı. Raf bitti. on üçer tane yerleştirdi ama yerleştiremediği on sekiz kitabı daha var. O zaman yerleştirdiği kitapları bulalım. sekiz kere üç yirmi dört. yirmi dördün dördü. Elde var iki. sekiz kere bir sekiz. iki de elde on. Nasıl yapıyorduk eldeyi? sekiz kere üç yirmi dört şöyle. dördün yirmi dördün dördü diyorduk. Buraya koyuyorduk. Elde var iki diyorduk. sekiz kere bir sekiz. iki de elde on deyip buraya yazıyorduk. Evet. Raflardaki kitap sayısı kaçmış? yüz dört. yüz dörde ne yapacağız bu sefer? Elinde kalan, boşta kalan on sekiz kitabı ekleyeceğiz. Sonucu bulacağız sonra da. yüz dört, on sekiz toplayalım. sekiz dört daha on iki, on ikinin ikisi. Bakın on ikinin ikisi buraya yazdık. Elde var bir. bir, bir daha iki. Eldemiz yok artık. Buradaki bir aşağı indiriyoruz. yüz yirmi iki. Ayşe'nin toplam kaç kitabı var? Ayşe'nin toplam yüz yirmi iki kitabı var.